Birçoğumuzun severek okuduğu ünlü şair ve yazarların hayatlarıyla ilgili az kişinin bildiği ve öğrenildiğinde ufku iki katına çıkaran ilginç bilgilere göz atmaya ne dersiniz? Türk Edebiyatı'nda Cumhuriyet'in ilk yıllarında eser vermiş olan ünlü şair ve yazarların çift isimli olduğuna hiç dikkat etmiş miydiniz? Reşat Nuri Güntekin, Nazım Hikmet Ran, Orhan Veli Kanık, Yahya Kemal Beyatlı, Halit Ziya Uşaklıgil, Faruk Nafiz Çamlıbel, Yaşar Nabi Nayır, Halide Edip Adıvar, Necip Fazıl Kısakürek. Haklısınız. Ben de sizinle aynı fikirdeyim. Oldukça havalı isimler. Ki zaten böyle iki isim artı soy isim kombinasyonu genelde havalı durur ve bana hep doktor isimlerini çağrıştırır. Fakat Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki şair ve yazarların isimlerinin iki tane olmasının nedeni havayla alakalı değildir. 1934 yılından önce insanlar daha tanınır olmak ve kalabalıklar içerisinde kaybolmamak için birinci isimlerinin yanına anne, baba veya dedelerinin isimlerini ikinci isim olarak eklemiştir. Hatta bu gelenek o kadar kök salmıştır ki bırakın 1934'ten sonraki yılları, günümüzde dahi hala köylerde ve kasabalarda aile büyüğünün adı veya lakabı kişiyi bulmak için bir anahtar görevi görmektedir. Mesela Süleyman Topraktaş isimli bir vatandaşı bir köyde veya kasabada araştırdığınızı düşünün. Köy kahvesine gittiğinizde Süleyman Topraktaş'ı arıyorum amca dediğiniz zaman şöyle uzun uzun düşünecek ve tanıyamayacaktır muhtemelen. Sarıların Süleyman'ı arıyorum amca dediğiniz zaman anında işaret parmağıyla size Süleyman'ın yerini gösterecektir. İşte bu durumdan dolayı soyadı kanunu çıktıktan sonra bu ünlü yazarlarımız kendilerine yepyeni 0 kilometre bir soyadı almışlardır. Fakat daha önceden soyadı niyetine kullandıkları o ikinci isimler yerini korumuş ve bu yazarlarımız 3 kelimeden oluşan havalı bir isme sahip olmuşlardır. Örneğin Orhan Veli Kanık bir şiirinde bu durumu şu şekilde kanıtlar. İstanbul'da, Boğaz içinde bir garip Orhan Veli'yim. Veli'nin oğluyum, tarifsiz kederler içinde.
Dikkat ettiyseniz şiirde Orhan Veli, Veli'nin oğluyum tabirini kullanmıştır. Yani Orhan Veli demek, Veli'nin oğlu Orhan demektir. Sonuç olarak Halide Edip adı var demek, Edip kızı Halide, Necip Fazıl Kısakürek ise Fazıl oğlu Necip anlamına gelir. Peki size bir soru. Neden Tevfik Fikret, Ömer Seyfettin, Namık Kemal, Ziya Gökalp gibi ünlü yazarlarımızın üçüncü isimleri yoktur? Neden öldün Nazım? Senin türkülerinden yoksun ne yapacağız şimdi? Senin bizi karşılarkenki gülümseyişin gibi bir pınar bulabilecek miyiz bir daha? Kardeşim benim, adanmış asker, dünyada nasıl da yalnızım sensiz. Teşekkürler böyle olduğun için, teşekkürler o ateş için, türkülerinle tutuşturduğun sonsuzca. Alıntı yaptığım ve Nazım'a Bir Güz Çelengi isimli bu şiir 1971 yılında Nobel Edebiyat Ödülünü almış olan şair ve yazar Pablo Neruda'ya aittir. Ve Nobel ödüllü dünyaca ünlü Şilili şair Pablo Neruda, Nazım Hikmet için onun yanında biz şair olamayız demiştir. Eserleri ve trajik ölümüyle okurları her dönem oldukça etkileyen Sabahattin Ali günlük hayatta çok şakacı bir insandır aslında. Ve bu güler yüzlü, eğlenceli adamın ilginç bir takıntısı mevcuttur. Sürekli karşısındaki insanın diksiyonunu düzeltmek. Çok sevdiği biricik eşi Aliye Hanım bu duruma çok içerleniyor. Sabahattin diyormuş. Ve Sabahattin Ali bu takıntısından dolayı eşinin rahatsızlık yaşadığını fark etmiş, arkadaşlarına şu sözleri söylemiştir.
Bu yüzden Aliye Hanım bana fena halde içerliyor. Karı koca ağız tadıyla kavga edemiyoruz. Kavganın en can alıcı yerinde tutup diksiyon yanlışlarını düzeltiyorum.
Ve Sabahattin Ali'nin diksiyon takıntısının izlerini kitaplarında sürebilirsiniz. Çünkü bazı cümlelerini sesli okumaya kalkarsanız dönemin diksiyon şartlarına ne kadar dikkat ettiğini çok net görebilirsiniz. Çocukluğunu benim gibi Yeşilçam filmleriyle renklendirenlerdenseniz bir haberim var. Yalnız bir dakika. O arkanızdaki Gulyabani değil mi?
Yeşilçam'ın meşhur filmlerinden biri olan Süt Kardeşler'in bir roman uyarlaması olduğunu birçoğunuz biliyorsunuzdur. Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın Gulyabani romanı. Hüseyin Rahmi eserleriyle olduğu kadar hayatıyla da oldukça dikkat çekici bir yazardır. Annesiz büyümenin vermiş olduğu o tarifsiz yalnızlaşma duygusu ve babadan uzak olmanın burukluğuyla içe dönük bir yaşam sürmüş, hiç evlenmemiştir. Fakat kadınlarla dolu bir evde büyümüştür. Nasıl mı? Bu taraftan. Anneannesinin yanında büyüyen Hüseyin Rahmi, dadılar, teyzeler, komşu kadınlar, kısırlar, börekler, çörekler derken bir anda nakış işlemeye, dantel örmeye ve yemek yapmaya merak salar. Hatta yalnızlığını bu hobileriyle gidermeyi bir yaşam biçimine dönüştürür. Ömrü boyunca bu şekilde yaşar. Belki inanmayacaksınız ama öyle güzel reçeller yaparmış ki bir yakını onun için reçellerini de en az romanları kadar severim demiştir. Ne diyelim, kitaplarıyla Türk Edebiyatı'nda çok özgün bir yere sahip olan Hüseyin Rahmi Gürpınar hayatıyla da aslında hepimize göz kırpıyor. Öğrencilerinin dil zevkini artırmayı düşünen bir ilkokul öğretmeni sınıfa şiir bilenler parmak kaldırsın komutunu verir. Parmak kaldıran öğrencilerin sayısı bir elin parmağını geçmez. Öğretmen yine de mutludur tabii. Heyecanla tahtaya çağırır minikleri. Tahtaya çıkan minik öğrenciler hazır ol vaziyete geçer, sınıfı selamlar ve 29 Ekim, 10 Kasım, 23 Nisan Atatürk temalı şiirler okumaya başlarlar. O 23 Nisan şiirlerini hatırladınız değil mi? Hah, işte onlardan. Sıranın kendisine geldiğini fark eden Seda heyecanla tahtaya doğru koşar. Birbirine bitiştirdiği o minik ayaklarının verdiği güvenle şiirini okumaya başlar. Ölebilirim genç yaşımda. En güzel şiirlerimi söylemeden götürebilirim. Şimdi kavak yelleri esiyorken başımda sevgilim, seni bir akşamüstü düşündürebilirim. Dinleyen çocuklar şiirden pek de bir şey anlamadığı için alkış gecikir ama sessiz de olsa gelir sonunda. Çünkü şiirde Atatürk, 23 Nisan, 29 Ekim yoktur. Seda'nın tahtanın önünde dudaklarını büzüp beklerken yerinden uçuveren minik yüreği öğretmenin sesiyle yerine oturuverir. Sen bu şiiri nereden biliyorsun? Kim ezberletti bu şiiri sana? Diye hayranlıkla sorar. Seda en tatlı haliyle cevap verir öğretmene. Babam öğretmenim.
Eserleri ve karizmatik görünümüyle her zaman ilgi odağı olmuş olan Hemingway aynı zamanda bir ödül canavarıdır. Tabii Hemingway'in bu özelliklerini birçoğumuz zaten biliyoruz. Fakat onun az kişinin bildiği bir özelliği daha var. Arkadaşı için çiğ tavuk bile yemeyi göze alan bir dosttur aynı zamanda Hemingway. Canım, arkadaşı dediysem öyle sıradan bir arkadaş değil. O arkadaş edebiyat tarihine adını altın harflerle yazdırmış olan James Joyce'tur. Ve Hemingway birçok defa bu arkadaşı yüzünden başını belaya sokmuştur. James Joyce yakın dostu Hemingway ile sürekli gittikleri barda hemen kafayı bulur ve etrafa salça olurmuş. Affedersiniz, bu James Joyce iki dublede sarhoş olurmuş. Ve Hemingway de onun yüzünden sürekli birilerini dövmek zorunda kalırmış. Hatta bir keresinde bu kavgaların birinde Hemingway'in arkasına saklanıp "Hallet şunu Hemingway" diye bağırmış. Ne dersiniz? Hemingway tam bir karizma değil mi? Dünya edebiyatının çınarlarından biri olsanız dahi hayat size bazen adil davranmayabiliyor. Tolstoy olsanız bile. Tolstoy küçükken o kadar çirkinmiş ki annesi açık açık kimse seni bu halinle sevmeyecek. O yüzden cesur, zeki, iyi yürekli bir insan olmaya çaba göster dermiş. Anneye bak. Ve belki de çocukluğundan kalma bu bedensel yetersizlik hissiyle Tolstoy biraz da filozofça görünme niyetiyle sakalını koyvermiştir. Bir yerden alıyor, başka bir yerden veriyor Mevlam derler ya hani. O hesap Tolstoy bu çirkinlik takıntısını bambaşka alanlarda ayyuka çıkarmıştır. 60 yaşında bile yüzmüş ve bisiklete binmiştir. Rahat durmayıp 70'inde bile buzun üstünde kuğu gibi süzülmüştür. Affedersiniz, kendisinin 13 tane çocuğu vardır. Ve ilginçtir ki birçok notundan anladığımız kadarıyla ölüm korkusunu çok derinden yaşayan Tolstoy, çağdaşı olan ünlü yazar Turgenev'i düelloya davet etmiştir.
Az önce Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın o ilginç özelliklerinden söz etmiştik ya. Dikiş, nakış, reçel falan. Bu özelliklerde bir yazar daha var dünya edebiyatında. Fakat tabii o reçel falan yapmıyor. Başka takıntıları var. Yaşlanacağım, vücudum buruş buruş olacak, kırışacağım endişesiyle bıkmadan, usanmadan her sabah buz gibi suyla duş almıştır. Aman o etkileyici sesime bir şey olur korkusuyla çiğ yumurta içmiştir. Tabii kendisine gösterdiği bu özenin meyvelerini topladığını gayet net bir şekilde görebiliyoruz. Yakışıklılığıyla nice kalpleri yakıp kavuran Victor Hugo söylediği şu sözle de ciğerlerimizi dağlamıştır. Yarınlar hep güzel olacak denir. Oysa bugünler dünün yarınları değil midir? Demir olsam çürürdüm, toprak oldum da dayandım. Sözüyle umudun kilidine çomak sokan ünlü yazarımız Yaşar Kemal, neredeyse bütün kitaplarını kurşun kalemleriyle yazmıştır. Hatta bu durumu çok iyi bilen yabancı bir ressam arkadaşı ona kurşun kalemlerden oluşan çok güzel bir tablo hediye etmiştir. Eşi Tilda ile 50 yıl evli kalan Yaşar Kemal onu çok sevmiştir. Ancak eşinin zamansız ölümüyle çok yalnız kalmıştır Yaşar Kemal. Hatta daha sonra yakın çevresine söylemiş olduğu insan ikinci kez de aşık olabilirmiş sözünü kanıtlarcasına Ayşe Semiha Baban'la ikinci kez dünya evine girmiştir. İşte Yaşar Kemal'le ilgili en ilginç ve yürekleri titreten ayrıntı da burada saklıdır. İlk eşi Tilda ile birbirlerine öldükleri zaman aynı yere gömülme ve sonsuza kadar birlikte uyuma sözü vermişlerdir. Ve bu sözü çok iyi bilen ve Yaşar Kemal'in ikinci aşkı olan Ayşe Semiha Baban, Yaşar Kemal'i kendi elleriyle Tilda Hanım'ın yanına defnetmiştir.
Dünya edebiyatında en iyi romanları kim yazmıştır sorusuna verilen birçok cevapta adı geçen o yazar aslında tam bir kumarbazdır. Ve bunun yansımalarını da ünlü Kumarbaz romanında gayet iyi göstermiştir. Dostoyevski. Ve Dostoyevski kumar konusunda o kadar bağımlı noktaya gelmiştir ki bu kötü alışkanlığı ona başka başka kötü alışkanlıklar daha edindirmiştir. Bunların başında hırsızlık, yalancılık gelmektedir. Evet, farkındayım. Romanlarını severek okuduğu, müthiş saygı duyduğu bir yazar hakkında bunları duyunca insan şöyle bir irkiliyor açıkçası. İşin ilginç yanı şuradadır ki Kumarbaz romanında Dostoyevski bir sekreterden yardım almıştır. Tahmin ettiğiniz gibi Kumarbaz romanını yazdırdığı o sekreterle evlenmiş ve hayatı az da olsa düzene girmiştir. Belki de her şeyi şu sözle özetleyerek bize de cevabını peşinen vermiştir Dostoyevski. Baylar, yemin ederim her şeyi fazlasıyla anlamak bir hastalıktır. Hem de tam anlamıyla gerçek bir hastalık. Fazlasıyla bilinçli olmak, bilincin her türlüsü hastalıktır.